Herkese selam, ben sahinchez. Bugün sizlere oynamaktan hoşlandığım oyunları önerdiğim bir video hazırladım. Aralarında aksiyon, gizlilik, strateji, platform, bağımsız, rastgele türlerden oyunlar var. Videodaki oyunları tamamen oynarken hoşlandığım oyunlar olarak seçtiğim için 8-10 senelik bir oyun da var, birkaç sene içinde çıkmış bir oyun da var. Oyun oynamayı seven biri olarak 1-2 tür hariç oynamadığım oyun türü neredeyse yok. Bu yüzden oyun öneri videolarımda veya oynadığım oyunların videosunu atacak olursam birden fazla türden oyunlar içeriyor olacak. Bugün de böyle bir karma yaptım. Dilerseniz oynarken keyif aldığım ve sizlerin de keyif alacağınızı düşündüğüm oyunlara gelin hep beraber göz atalım. İlk önerim Sniper Elite 4 olacak. Aslında tüm Sniper Elite serisini severim. Ama Sniper Elite 4 bence diğerlerinden hem kalite hem de grafik yönünden, tabi daha sonra çıktığı için daha önde. Sanırım bu yüzden daha zevkli geldi bana. Sniper Elite ismini gördüğünde insanlar düz sıra tabanlı bir sniper oyunu olarak düşünüyor sanırım. Yurt dışına nazaran Türkiye'de Sniper Elite serisine olan ilgi daha düşük. Ancak Sniper Elite bize hem harika bir nişancı olma imkanı verirken hem de bunun yanında gizlilik, aksiyon ve strateji türlerini de sunuyor. Ve oyunun özünde nişancı görevinde bir askeriz. Ancak kendimize bir nevi planlarını ve stratejisini gizlilik üzerine kuran bir nişancı diyebiliriz. Çünkü Sniper Elite her ne kadar bir nişancı oyunu olsa da özünde bir gizlilik aksiyon oyunu bence. Oyunda bize verilen görevleri isterseniz önünüze çıkan tüm düşmanları tarayarak, isterseniz de elinizdeki sniper ve ekipmanlarla hiç kimseye yakalanmadan yapabilirsiniz. Gizlilik ve aksiyon oyunlarını seven kişiler için Sniper Elite serisi, özellikle Sniper Elite 4 bence harika bir oyun olacaktır. Bir bakmanızı öneririm. İkinci oyun önerim bir önceki video ve bu videoda önerdiğim oyunlardan biraz daha farklı bir oyun olacak. Oyunumuz Chivalry Medieval Warfare. Chivalry Medieval Warfare online bir aksiyon oyunu. Birden fazla modu olan oyun bizi tarihi savaşlara geri götürüyor diyebiliriz. Eski tarihteki savaşlarda kullanılan kılıç, kalkan, mızrak, ok, mancınık ve o türden silahları online oyunculara karşı tarihi mekanlarda kullandığınızı düşünün. Kale savunma, kale saldırı, meydan savaşı, bayrak kapma derken bu alanlarda kılıç darbeleriyle rakibinizin kafasını, kolunu, bacağını parçalayabildiğiniz bir aksiyon oyunu düşünün. Tarihe ve aynı zamanda aksiyona ilginiz varsa bence Chivalry Medieval Warfare hoşunuza gidecektir. Bir bakın derim. Üçüncü oyun önerimde yine bir gizlilik oyunu olacak. Bu gizlilik oyunu gizlilik türünde bildiğimiz Hitman, Assassin's Creed tarzı oyunlardan ayrılıyor. Oyunumuz Splinter Cell Blacklist. Splinter Cell serisinin birkaç gizlilik oyunu var ancak benim favorim Conviction ve Blacklist. Bu videoda sizlere Blacklist'i öneriyorum. Çünkü daha sonradan çıktı. Grafik ve kalite olarak sizi daha fazla tatmin edecektir. Splinter Cell Blacklist'te bildiğiniz tam takım ekipmanlarla ve kıyafetle donatılmış bir ajanız. Gizli bir ajanız. Duvar ötesini dinleyebildiğimiz, düşmanlarımızı kör edebileceğimiz, sinyal ağlarını engelleyebileceğimiz ve bunun gibi bir ton ekipmanımız var. Oyunda bize verilen görevleri istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Ancak o kadar ekipman ve gizlilik kıyafetlerimiz varken tarayarak girmek yerine tüm ekipmanları kullanarak yakalanmadan ilerlemek oyundan tam zevki almanızı sağlayacaktır. Bir bakmanızı öneririm Splinter Cell Blacklist'te.
Sıradaki oyunumuz Dead Cells. Dead Cells benim de bu türde ilk defa oynadığım bir oyun. Dead Cells'ten önce bu tür oyunlara sıcak bakmaz, hiç oynamayı düşünmezdim. Ancak nasıl olduysa bir şans vermek geldi içimden ve hazır olun, bu oyun muazzam. Dead Cells roguelike denen türe ait bir oyun. Bağımsız platform oyunu da deniyor Dead Cells için. Size grafik veya hikaye yanından sizi çekecek bir şeyler vaat etmeyen oyun, kendine bağımlı edecek derecede akıcı bir oyun sunmasıyla öne çıkıyor. Dead Cells'te yönettiğimiz karakterimizin kılıcını, özelliklerini, kullanabileceği ekipmanları bölümleri teker teker geçtikçe yükseltebiliyoruz. Bu yönden çok keyifli oluyor ilerlemesi. Oyunun sinir bozan ve sizi daha çok oynamaya çeken bir yanı ise öldüğünüzde kısmen tüm ilerlemenizin sıfırlanması ve ilk bölümden yeniden başlıyor olmanız. Yapacağım bu sefer olacak hırsı sizi oyunda saatler harcamaya itiyor. Oyunu çok sevip çok oynamama rağmen ben bile en fazla 5-6 bölüm ilerleyip ve 55 dakika hayatta kalıp sonunda bir boss'a kaybettim. Çok sinir bozucu. Dead Cells zaman öldürmelik çok eğlenceli bir oyun. Bakmanızı öneririm. Son oyun önerim ise Ori and the Will of the Wisps olacak. Aslında bu oyunda Dead Cells tadında vakit geçirmelik ancak Dead Cells'e nazaran sunduğu ara sahneler ile bizi hikayeye biraz daha bağlıyor. Kendine özgü grafikleri, kendine özgü doğası ile çok ayrı bir zevk yaşatacak olan Ori and the Will of the Wisps, bağımsız türde bu zamana kadar oynadığım en iyi oyunlardan. Oyunda hikaye olarak oyunun başında bir kaza ile ayrı düştüğümüz kardeşimizi bulmaya çalışıyoruz. Kısaca böyle tanımlayabilirim. Oyunda sizi hikayeye bağlayacak tek yön burası. Zira oynarken oynayış sizi öyle tatmin edecek ki üzerine bir de hikayenin kayıp kardeşimizi ulaşmak üzerine olduğunu düşünürsek neden keyif verecek bir oyun olduğunu anlarsınız. Grafikleri çizgi film grafiklerini andırsa da kardeşimizi arama yolunda önümüze çıkan düşmanlarımızı atlatırken aksiyonu da güzel bir şekilde yaşatıyor bizlere Ori and the Will of the Wisps. Bir 8-10 saatinizi çalacak olan Ori and the Will of the Wisps'e bir şans vermenizi öneririm. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunlar hakkında bu tarz öneriler ve oyunlar üzerine videolar yapıyorum. Bir oyun seversen beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsin.